Bakın bu nasıl yazılmış. Yağmur misali yağ gönlüme. Aşkın sevdan gönlümü yakar. Kalp mum gibi tutuşar yanar. Sev yaralarım içten kanar. Yağmur misali yağ gönlüme. Var her tarafımda hayalin. YouTube'dadır kanalım. Dokunmayın yol viran yolum. Yağmur misali yağ gönlüme. Gökçeoğlu çeker elinden. Belim büküldü, dil perişan. Gözler görür, sever gönülden. Yüreği yağmur misali yağ gönlüme. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Ben